Yakışıklısın. Çalıştığım yerin sahibinin oğlusun.
Doğru.
Bir de kendi ayaklarına gelmişsin bana. Ben seni neden istemiyorum?
E yani.
Ayşe'yi bana iste.
Olmaz abi. Niye? Başka biri mi var?
Ya kızım niye ezdiriyorsun kendini? Kaç yaşındasın sen? Bas git şu evden.
Kerem'in aurasına giriyorsunuz Ayşe Hanım. Dikkatli olun. Çıkamazsınız sonra.
Ne yaptın lan kıza?
Hangisine?
Gelip Allah'ın emriyle isteyecekler seni.
Kerem nerede?
Kerem burada bak. Heriften önce haberi geliyor.
Kerem! Çık dışarı!
Yandık oğlum.
Kız televizyonda göründüğünden daha yakışıklı bu.
Bak canım, bu Kerem'i kandıran hayatı boyunca pamukların üstünde yaşar.
Afili Aşk 12 Haziran Çarşamba akşamı Kanal D'de başlıyor.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?